Merhabalar sevgili aslan burçları, nasılsınız, iyi misiniz? Evet sevgili aslanlar, gerçekten çok takdir ettiğim ve sevdiğim burçtur. Ee, niye bilmiyorum ama e, belki de çok sevdiğim bir insanın burcu aslandır diye de olabilir. E, ama aslan burçlarını gelen anlamda gerçekten e, kendimle çok uyumlu hissederim. E, genelde enerjim herkesle uyumludur ama e, aslan burçlarıyla bir tık daha böyle bir şeyim var. Seviyorum sizi aslan burçları. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Duygusal bağlarımıza bakıyoruz geçmişten bugüne kadar. Sonra parayla ilgili bağlarımıza bakıyoruz geçmişten bugüne kadar. Ve sonrasında Kasım ayı için bir öngörü alıyoruz. Sonra ilahi planda neler varmış size onlara bakıyoruz. Ve sonrasında en son olarak melek kartlarıyla da bakıp devam ediyoruz. Şimdi duygusal bağlarla ilgili ve parayla ilgili kısım için şöyle ki, evet, duygusal bağlarla ilgili buradan bakmak istiyorum ben bugün sevgili aslan burçlarına. Evet, bütünün hayrına olması niyetiyle arkadaşlar. Şöyle bir tanesi ters gelmiş. Tamamdır. Burayı da maddi konularla ilgili alalım. Sonra ek kartlarla da taçlandırırız. Evet, ilk öncesinde duygular diyoruz. Aşk, bağlar, aile bağları, dostluk bağları, bütün duygu bağları hakkında konuşacağız. Oo, güvenilir, anlayışlı, sadık, eğlenceli bir kişi hayatınıza girmek üzere ve çok detaylı bir takım planlar yapmak istiyor ve e, müşfik davranışları var. E, ama sanki sizin alan enerjinizde e, ilerlediğiniz, kafanızda başka birisi de olabilir bazı aslan burçları için. Fakat burada e, diğer taraftan hiçbir e, hayatınızda kimse yoksa arkadaşlar, e, güvenilir, anlayışlı, sadık ve gerçekten eğlenceli olan kişi de yolda tıkır tıkır geliyor. E, gül döktüm yollarına diyor. Şimdi sevdiğiniz bir insan varsa arkadaşlar ve e, kısa bir ayrılık yaşıyorsak da aslında burada yine onun adımı da gelir deriz. Neden? Kararlı olmak için ve ileriye doğru her olasılıkta yan yana var olmak için diye bir adım da atabilir diyor kartlarınız. Biraz e, aktivite e, noktasına giriyor. Sanki bir planın parçası olacaksınız ve eğlenceli bir zaman geçireceksiniz. Böyle bir alanı var.
Ee, istediğiniz, dilediğiniz e, aşkla ilgili e, neşeli bir dönem yaşayacaksınız diyor. Yani sadakatin ve anlayışın e, kartı olan İsrafil'den dokuzlu geldi çünkü. E, ve tezahür kartı geldi. Burada başkalarına ışık olmak, e, sevdiğiniz insanlara iyi gelmek, onların yalnız kalmamaları için elinizden gelen bütün çırpınmayı sağladığınız gözüküyor. Bugüne kadar e, belki de gerçekten e, her şeyi başarmış olabilirsiniz. Fakat başkalarına ışık olayım derken kendi ışığınızın, e, ışığınızı vererek karanlıkta kaldığınızı söylüyor kartlarınız duygusal anlamda. E, ayrıyeten bu konuda aslında e, etrafınızdaki insanlar tarafından çok dikkat çekici olduğunuzu ve e, kendinden emin, şevkli, cesur ve gerçekten e, çok çekici veya karizmatik olduğunuzu söylüyor kartlarınızın. O yüzden aksiyona geçmen yeterli diyor. Bir amaç e, ve bir tutku senin için aşk diyor. Bir içgüdüsel olarak aslında e, hiçbir şeyi planlamıyorsun diyor. Ve e, ne yapacağını bilme zamanı. Yani e, akışa bırakmış olabilirsin bazı şeyleri ki burası çok güzeldir. Ama burada da der ki kendinden bu kadar eminliğin karşısında da bu sefer e, başka bir e, noktaya getiriyorsun diyor. Yani e, her olasılık için hazır olmalısın diyor. Burası da bence süper. Evet, başarılı, sabatkar, hünerli ve güçlü olan bir alan enerjisi daha geldi. Ee, burada aşkla ilgili planlar çok iyi işleyecek. Yani aslında deminden beri burada sizin, e, sizin aşk hayatınızda resmen planlar, aktiviteler, eğlenceler ve e, olasılıklar içerisinde başarılar <laughs> kartları geliyor. Tüm olasılıklar sanki yağacakmış gibi. Kasım'da aşk başkadır, aslana bambaşkadır diyor yani. Kasım kartlarını almadım ama dikkat edin. Sadece güncele doğru gelen enerjileri aldım burada. Kasım'ın kartlarını ayrıyetten alacağım. Vallahi hayatınızda kimse yoksa patır patır sıra sıra geliyorlar. Bu bir. Hayatınızda beklediğiniz bir insan varsa ondan önce beklediğinizde onunla beraber geliyor, bu iki. Eylem bekliyorum efendime söyleyeyim işte ne zaman gelir gibi bir şey söylüyorsanız da oho geldi bile. Bakın <laughs> aşk üstüne aşk çıkıyor ayol.
Şimdi bu noktada da e, sanki birisine bir zaman e, verenler de olmuştur. Hani bugüne kadar geldin geldin, gelmedin gelme diyenler varsa arkadaşlar, e, değişime direnç hali gösterenler varsa burası gelecek diyor yani. Tasarruf yapma biçimi e, onu ilgilendirir diyor. Yani aşırıya e, kaçtı şu anda diyor ve verdiği zaman e, hani sizin verdiğiniz zaman neredeyse bitmek üzere diyor. Bir de hayatınızda arkadaşlar cimri bir sev- sevdiğiniz kişi varsa, cimrilik maddi olabilir, manevi cimrilik de olabilir. Yani sevgisini göstermeyen bir aş- aşığa sahipseniz e, açıkçası burada e, artık bununla ilgili bir ışık yakalamaya çalışmayınız lütfen diyor. Yani e, verdiği zaman aldığını bilmiyor diyor çünkü. Ama hiç vermediği için yani siz hep e, siz ver, veren taraf oluyormuşsunuz. O yüzden de burayla ilgili de der ki bak yani bir sürü alanda enerji var. Yani sen e, bu değişime direnen arkadaşı bir kenara koysan artık diyor aşk hayatında ki yıldız kartınız geldi. Bakın yani e, daha ne gelsin ki? Evet, zorlu durumlar sona erecek. Bir hayalin gerçekleşecek ve kendine inan kartıdır yıldız kartı ki sonrasında en önemli kartlarımızdan birisi olan yedinin e, burada aslan burçları eğer ki yükseleniniz yengeçse oraya da bir dinleyin. Burada çünkü resmen onu hissettim. E, yedinin e, rakamı hayatınızın direksiyonunu artık kendiniz geçiyorsunuz. Aşkı kendim yöneteceğim. Bundan sonra ben ne istersem o olur. Kararlı ve iradeli bir şekilde ilerleyeceksiniz diyor. Evet, belki başkaları tarafından onaylanmayabilir sevdiğiniz insan. Böyle bir ilişkiniz varsa da e, kararlılık ve irade sende. Nasıl ilerlemek istersen sistem şu anda seni onaylıyor ve aşk senin için e, gerçekten gerçekten e, güç kazandırıyor sana dedi. Aşktan gücünüzü alan bir yapınız var dedi. Ee, burada aile bağları ile ilgili e, bir cimrilik görmüş olabilirsiniz. E, bir belki de bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Buradaki tezahür her şeyi düzelteceğini söylüyor cancağızlarım. O zaman parayla ilgili kısma geçebiliriz efendim. Evet. Şimdi sevgili aslanlar, parayla ilgili kısmımız buradaydı. Ve ilk kartınız mucizelerin kartı, yaratımın kartı.
Yani attığınız adımlar, e, eylemler, yaptıklarınız, düşünceleriniz aslında bugüne kadar her zaman başarıya ulaşmış ve istediğiniz her şey neredeyse oluvermiş. Çok e, gerçekten bu konuda iradenize sahip olabiliyor musunuz? Geçmişten bu yana birazcık hani para konusunda geleceğe dair yaptığınız hesaplarda bir takım tartışmalar, e, savaşlar vermiş olabilirsiniz diyor kartlarınız. Ama eylem odaklı, başkalarından da yardım alarak belki de bir yükselişe geçeceksiniz ve ektiklerinizi biçeceksiniz diyor kartınız. Ayrıyetten de diyor ki evet, bazı fırsatları da kaçırmış olabilirsiniz geçmişte ama e, artık bundan sonrasında kadersel döngünüz geldi ve bakın sonrasında tılsımların kraliçesi geldi ve der ki tezahür etmeye devam edin, yaratımda bulunmaya devam edin, istemeye devam edin sevgili aslan burçları. Gerçekten e, paranın size akacağını hissedebilirsiniz. Evet, parayı kazanmak veya parayla ilgili oluşum enerjisinde biraz kıskanılıyor veya e, etrafınızdaki insanlar tarafından baltalanıyor olabilirsiniz. Kimsenin onayına ihtiyacınız yok. Hiç kimseden onay alarak herhangi bir şey yapmaya ihtiyacınız yok diyor. Yani burada biraz kendi bildiğinizi okumalısınız diyen de bir taraf var. Şimdi ilk kartın e, gelişi büyücü kartı ve birinci kartımızdır. Birincil önceliğiniz bu aralar parayla ilgili olabilir diyor. Belki satın almak istediğiniz bir şey vardır veya satmak istediğiniz bir şey vardır. Burada bir güçlenme hareketi söz konusu. Çünkü tam altında da hareketin en babası duruyor. Yani burada sınırsız bir enerji kartı ile birlikte size gerçekten durgunluk ve zihin değişikliği yönleriyle ilgili harekete geçeceğinizi ve hareketlerde artık kendinizi daha çok ortaya çıkartacağınızı ve hızlanacağınızı söylüyor. Çok yeteneklisiniz. Zarafetinize de nezaketinize de diyecek yok der ve e, başlamaya korkmayın der. Aslında dört elementin bütün güçleri elinizin altındadır. Bakın bu kartta bu hava, su, tahta diyeceğim <laughs> şimdi. Hava, su, ateş enerjileriyle ve su enerjileriyle bütün aslında bunları kullanma zamanı diyor. Duygularınızı, hareketlerinizi, kararlarınızı, maddi gücünüzü kullanmaktan çekinmeyeceksiniz anlamına da gelir. Şimdi para konusunda burada gördüğümüz, ne zamanki iradenizi tutarsanız, ne zamanki iradeyle, yani kalple değil de iradeyle karar verirseniz işte o zaman aslında ektiklerinizi biçeceksiniz dedi. Bir yandan da geçmişteki E, bir takım vermiş olduğunuz fedakarlıkları, fedakarlıklar size bir takım fırsatları kaçırmış olabilir. Bunlar biraz e, bağlarla ilgili, belki ailesel durumlarla alakalı olabilir. Evet, bu fırsatları kaçırmış olman senin gelecekte kendi yaratımında ve parada ciddi anlamda bir gelecek planlaması ve güvenli gelecek planlaması yaptığına e, aslında işaretti dedi. Yani her hatanın bir ödülü, her yanlışın bir olma sebebi, bir e, bir şekilde sizi güçlendirecekmiş sevgili aslan burçları. Şimdi burada e, kader çarkımız zaten geldiği için de ve e, parayla ilgili kısımdaki gücünüz gerçekten muhteşem. E, kararlılık isteyen bir yöne doğru gittiğinizde bir gerçek. Ama kader çarkı yazgı ve yön değişikliğidir. Yani e, her zaman hareket halinde olan isteklerinize ihtiyacı vardır. E, bazen aylarca, hatta yıllarca e, o hani içinizdeki ateşi hissettirir size. Hayatınızda hiç beklemediğiniz bir yön değişimi veya yak-, ve ya, değişimine e, yaklaşıyorsanız şaşırmayın diyor kartınız. Ve ne olursa olsun hayat amacınızda daha fazlası sizin ellerinizde olacak dedi. Yani burada biraz e, çekinip dışarıdan baktığınız da var tabii ki ama en azından şöyle söylemeliyim ki hayat sizin için doğru yönde akıyor ve doğru enerjide kalmaya devam edin. Evet, buradaki alan enerjisinde sizi yoran, üzen kişiler, iyi niyetli, kötü niyetli hiç fark etmez. Bazen e, nezaketle ve ama senin iyiliğin için söyleniyorum sözcüğü bile e, gerçekte farklı bir niyete doğru e, düşünmenize sebep olabilir diyor. O yüzden kendi bildiğinizi okumaktan çekinmeyin dedi. Peki o zaman sistem kartları ve melek kartlarına bakalım. Sevgili Bo Aslan Burcu için ne diyecek? Bir an boğa diyecektim ya. Boğa nereden <laughs> çıktı şimdi? Boğa burçları. Acaba siz dinleyerek yükseleniniz aslan olanlar mı dinliyor şu anda? Ne yapıyor e? Evet, bakalım sistem sizin için neler söyleyecek sevgili aslan burçları. Evet, yıldızla başladık. Kendini göstermeyi, nasıl güzel salınmayı çok iyi biliyorsun diye böyle kal. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır der bu kart ve yönünü inançların doğrultusunda belirle diye bir şey söyler. E, mesaj verir ve kılıçların iç oğlanı gelir. Kararlarında birazcık e, böyle havada kalıyor, baloncuklar baloncuklar halinde kafanın içinde kalıyor diyor.
Ee, bazen bu kararsızlıklar hayattan zevk almamanı sağlayabilir diyor. Şöyle alacağım. Evet, hatta niye gelmiyor? Tamam. Ee, ve verdiğin kararlar karşısında e, aslında nasıl bir e, olgu oluşturduğunu kendin biliyorsun diyor. Yani aslında çok net neyin sana neyin, neyin yaradığını, neyin yaramadığını çok net biliyorsun. O yüzden de boş ver diyor. Haz al ki baki olasın. Ve geldik asaların üçlüsü. Evet, aşk kurtuluş yolunda bir gemidir der. Ve aslında burada da asaların üçlüsü çıkmıştı ve burada da çıktı. Yine geleceğinizle ilgili planlamalar yaparken belki bir yolculuğa çıkmak acaba güvenli mi değil mi derken aşkın ateşinden geçiyorum. Bu bir benim yeni yolculuğumda diyorsanız eğer, evet, aşk her zaman bir sınavdır ve kurtuluş yolunda da bir gemidir diyor. Evet, kupaların dokuzlusu geldi. Muhteşem bir karttır. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır dedi. Yani kalp gözünüzü açık tutun, size ihtiyaç duyacak insanlara yardımcı olun. Ee, biraz kendinizin dışında yaşayan e, hak hukuka da karışabilirsiniz. Belki de karışmıyorsunuzdur. E, karışabilirsiniz der ve Azize kartını çıkarttı. Evet, Azize kartı gizemlerin ve sırların ve inançların kartıdır. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler içindir. Belki bu ara birazcık etrafınızdaki insanlara az sır vermelisiniz. Güvendiğiniz insanlarla konuşmalısınız diyen bir enerjiyi görüyorum ben açıkçası. Şimdi burada bu kartların üzerine sadece şu bölüm için, evet, e, anneyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız Azize geldiği için açmaya devam ediyorum bu arada. Azize'yi sonlandıramayız. Biz o yüzden Azize'den devam ederiz. Anneyle ilgili bir probleminiz varsa eğer, içinizde oluşturduğunuz kaygı enerjisi varsa, e, belki bir pişmanlık yaşadığınız, belki küssünüz, belki de uzun zamandır yapmak istediğiniz bir şeyi yapamıyorsunuz. Kendi e, kendinizi yuvanızda hissedemezsiniz diyor. Yani anne bağları ile ilgili veya teyze bağları ile ilgili veya işte amca bağları. Yani burada eril olalım, dişil olalım hiç fark etmez. Birincil derecedeki akrabalarınızla alakalı kısımda e, görmemezlikten gelmeyin. Özlüyorsanız adım atın. Yuvanız şen olsun, teslim olun diyor. Bir teslimiyet yaşamalısınız diyor. Belki bir haksızlığa uğradınız ama burayı çözebilirsiniz anlamında da gelmiş olabilir. Aileyle ilgili bir problem yoksa arkadaşlar, bağlarda e, çocukluktan gelen aile bağları ile ilgili kısımlarda affetmeniz gereken bazı durumlar olabilir. Oraları affetmelisiniz der. Hadi bakalım melek kartları ne diyecek sevgili aslanlara?
Evet sevgili Aslan Burcu, dikkat et kartı geldi. Tekrarlanan işaretleri İçsel rehberliğinle fark etmelisin. Çünkü bunlar sana değerli bilgiler getirir. Yani bir şeylerin üzerinden atlama diyor. Gördüğün şeyin peşini bırakma. İlerleme zamanı ve yeninin içeri girebilmesi için eski ve yıpranmış olanı gönderme zamanı dedi. Buraya da bakalım. Kendini bağışla. Eski suçluluk duygularını bırak. Sen Tanrı'nın kusursuz çocuğu olduğunu bir hatırla dedi. Evet. Şimdi sevgili Aslan burçları, Kasım ayı için bakalım neler yaşar mısınız? Sırada orası var. Evet, bakalım bakalım. Aslan burçlarını Kasım ayında ne bekliyormuş? Şuradan alacağım. Evet, şans sizinle birlikte yeni para, yeni aşk, yeni zaman, yeni destek olumlaması geldi. İş değişikliği veya terfi de diyebiliriz buraya. Ee, ve pembiş pembiş gidiyoruz. Ee, başaracağınız bir durum için e, size ihtiyaç duyacaklar dedi. Çünkü siz güvenilir kişi olarak çıktınız e, ve bu yüzden de e, hani sabit bir hareketle birisine bir, bir konuda sizin fikrinize ihtiyacı olacak. Burayla ilgili yardımınız müşfik birisi olarak çıktığınız için e, detaylı bir plan yapmanıza sebep olacak. Ama buranın da ödülleri var dedi. Ve e, çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. E, neşeli bir döneme giriyorsunuz ayrıca. Ve geçmişle ilgili bazı dönen hareketler olabilir dedi. Ve bu dönen hareketler e, geçmişi, geçmişte yaşadığın, seni üzen, seni kıran e, ve affedemediğin insanlarla ilgili yeni gelişmeler yaşayacaksın ve tüm yaraların şifalanacak kısmı geldi. Seni geliştir- geliştirmiş ve geliştirecek olan bir e, durum söz konusu olarak da aktardı kartlarınız. Evet, diğer olasılıkları araştırıp bulman gereken ve yaşamındaki e, duyguları farkında olman gereken, biraz burada hareket etme zamanı, hayal e, hayallerde kalan kişilerle ilgili e, artık buraları bir atlaman gerekiyor diye bir uyarı geldi. Ayrıca da e, bazı konularda endişe ettiğiniz ve düşüncelerinizi e, sonuçlandıramadığınız bazı pişmanlıklar, suçluluklar veya endişe duygularıyla e, baş edebileceğiniz bir dönem. E, bunlarla ilgili birkaç çözüm bulabileceğiniz bir dönemde de açıkçası kartlarınız zaman tüm yaralarınızı şifalandıracak diyor. Ama Kasım ayı için şöyle bir durum var arkadaşlar, sevgili aslanlar. Yani e, her hareketiniz bir başarıyla taçlansa da içinizde hep sanki bir şeyleri eksik yapıyormuşum hissiyatı var. O yüzden de bu hissiyattan kurtulmalısın diyen de bir kartı var ki burada en son yine en başta hep bu ara sihirbaz üç şeyde de geldi arkadaşlar. Birinci kartımız. Yani istediğin her şeyi yaratabilirsin diyor. İhtiyacın olan sihri sana bu Kasım ayında vereceğiz diyor. Demin anlattığım hani bir numaramız vardı ya bizim dört element tahta filan dedim. İşte o orası yeniden geldi ve e, başarılı bir başlangıç olarak geldi. Burası aşk hayatında, iş hayatında da olabilir ama rüyalarını gerçekleştireceğin, temiz niyetlerle e, yoluna devam edeceğin ve bak tepende kocaman da gökkuşağı var. Sıkı çalışarak büyük bir e, konuya da öncülük edeceksin dedi. Yaşamındaki güzel duyguları e, bu dönemde yaşayacaksınız olarak geldi sevgili aslan burçları. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basarak yorum yapmayı unutmayın. Abonem değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü her video yayınlandığında dıt size de hemen bildirim gelsin. Evet, görüşmek üzere sevgili aslan burçları. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.